Hadi düş, çok güzel. Ananın amı. Silah çıkmadı. Abi şakal olsun lütfen ya. Lan çabuk çabuk, adam silah bulacak, çabuk lan. Dur dur. Tamam.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Tamam, bu da gitti. Abi dur, sakin. Sakin kardeşim. Aha. Ver abi mermini ver, silahını da ver. Reload yap şunu çabuk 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 çabuk. Yine beş leş abi, güzel başladık. Hayır. Sakın aman diyeyim. Gelme. Şu kiti kullan abi. Oyuna geri dahil olacağız şimdi. Ananı sikeyim. Dur. Bakma bana öyle. Sakin bir saniye. Solum. Gitti. Tamam abi. Bekle bir saniye. Abi arkamdaki evde de çatışıyorlar. Dışarıdan vuracaklar beni ya. Bekle. Tamam abi, bunlar da gitti. Adamlar bildiğin bitirmem için bekledi lan beni. Tamam. Şunu bir daha reloadla abi. Nerede? Yine sekiz leş yaptık abi. Sen kime sıkıyorsun ya? Ebeninki ya. Abi şu otomatik dürbün niye takılıyor şuna ya? Sinir oluyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Deli misin amına koyayım? Ananı sik. Gördüm. Çatıdaydı. Tamam da var sanki. Buradan bir kask aldım abi. Ya öl artık be, sikeceğim belanı sen ne. Allah Allah. Ölmemeye yemin etmiş ya. Ananı sikim, motor geliyor. Dur sakin. Tamam o da gitti. Ondan bir sıkar falan çıkar mı acaba? Çıkarsa güzel olur. Aa önümde. Aa! Oğlum sen nereden çıktın ya? Ana önümde gidiyor lan planörle.
Oğlum nasıl bayılmadın ya? Şimdi bir de bunu ölürsem abi seyret. Bunu ölürsem sıçtık hacı. Bombam yok. Nerede bu ya? Nereye gittin lan? Ya senin yaptığın ayıp ama ha. Lavuğa bak ya. Dur bakayım. Ee, öyle tezgaha gelirsin işte. Çok saçma bir fight'ta mı anlamadım. Top. Oğlum çift drop var lan. Adam var mı acaba? Lan adam var. Oğlum nasıl bu kadar canımı götürebildin ya? At şuraya. Buradan hemen fıymam lazım. Çok kötü yere geldim. Geç abi şu arkaya doğru. Çabuk çabuk. Yoksa göte geleceğiz. Oğlum nasıl bir fight'tı lan? Nerede fight'tılar? Nereden sıkıyor ki o, gördüm. Dur bakayım. Ha, birazcık yerimi düzelttim şu an. Bir saniye. Burada. Ha, burada tek kaldım lan. Zaten tektim amına koyayım. Bu nasıl bir cümle ya?
Senin kafanı sik.
Nereden sıkıyor? Oğlum ben buradan kill çalarım diye düşünüyordum da hiç göstermiyor ki hiçbiri. Ha. Tamam biri gitti. Tamam biri de orada gitti. Hayır. Oğlum sikerim şimdi size ha. Yarraklarıma bak ya, nasıl sıkıyorlar. Dur ya şuradan yer değişeceğim. Ora iyi de. Tamam sen de gittin.
Oğlum arabayla dolanıyorum da hiç bana mısın demiyorlar yani. Hiç tepki bile vermiyorlar. Dur şimdi. Ya of. Bomba da yok ki ya. Sağımdan solumdan bir yerden çıkmayın da. on dört leş olduk. Harika. Çok kötü yere düştüm. Abi adamlar hala orada ya. Hadi oğlum çıkın artık. Biliyorum orada olduğunuzu ya. Ha gördüm. Sanki. Arkadan da sıkıyorlar. Hacı ya hadi. Hadi be kardeşim. Vallahi sabır taşı gibisiniz ha. Sizi tebrik ediyorum yani. Aha. O kim o? Yuh yuh. Ölme amına koyayım. Tamam. Aha. Tepede koşuyor bak. Yok abi bura çok sakat olmaya başladı buradan. Siktir olup gidiyorum ben. Aşağıdakiler de var. Felaket sıkıyor. Lan yeter lan. Tamam gidiyorum. Abi nasıl kaçtın ya? Hadi. Çık kardeşim. Arkadaşı var mı acaba bunun? Bu drop'a bakılmamış. Bir A V M çıksa var ya. Hay senin M K'nı da, seni de. Aha. Bir oraya şey attı lan. Bomba. E benim amı lan. Yürü yürü sür. M- Mal bana atacağına kendine atmış bombayı. Ben de diyorum oraya kim bomba attı? Kaç ya. Siz de alanda görüşeceğiz oğlum. Drop'a baksam mı acaba ya? Keskin nişancı çıkar mı acaba? Oha. Lan tamam oğlum durun amına. Dur lan hadi lan. Aha A M R. Vallahi. Ama dürbün yok işte. Nereden sıkıyorsun lan? Aha gördüm seni. Vallahi gördüm. Bir dakika. Şu şeyi bir kapatayım abi. Bununla vurmayı deneyeceğim. Aa yedi lan. Az siktir. O da bana vurdu. Ama nereden gösteriyor ya? Görünmüyorsun ki yavşak. Ağrı kesici hiç.
Hala sıkıyor ya. Hala sıkıyor ya. Ha gördüm seni. Oğlum niye? Neredesin ya? Göremiyorum. Nasıl bir adamsın ya? Allah Allah. Şimdi sağım solum vuracak beni. Hadi göster kardeşim. Yok hacı, seninle uğraşamayacağım ben. Yürü ya. Ölmek istemiyorum. Bak yavşak arabaya bindim ya, nasıl sıkıyor ha. Tam kanser ha. Gel amına koyayım gel. Aa, alan da ona verdi ya. Anasını sikeyim. Böyle de şans olmaz ama ya. Dur abi, adama dümdüz gitmeyek. Şöyle gideyim de. Şuradan kaskımı yenilememe şansım var mı? Başka biri geldi. Şu kamuflajı da al. Oğlum ne oluyor lan? Korkutmayın beni. Adamı gördüm. dört. Ya bomba yok, şaka gibi ya. Yat abi şuraya. Bekle lan, bekle dur. Nerede bu ya? Daha demin taştaydın. Aç köpek. Lan yuh ya. Sikeceğim ama size ha. Yat şuraya ya. Lanet olsun ya böyle oyuna ya. Lan bir kişi mi görünmez? Abi çok uzun maç oldu ya. Solum da geldi. Dur bir. Ah be! Ulan baksana herkes birbirine pusuyor ya. Nasıl win almamı bekliyorsunuz ya? Neyse abi, çok müthiş maçtı. Evet arkadaşlar, on altı leş iki bin üç yüz yirmi yedi hasar gördüğünüz gibi. Bence harika bir maçtı. Özellikle de başı ve sonu olmak üzere. Ee, win alabilir miydim? Alabilirdim herhalde. Ama işte arkadan vurulduk yine. Ses alamadım işte gibi durumlar oldu. Neyse, bence yine güzel maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.